Merhaba. Biraz hastayım, onun için çok üzgünüm. Şu an çok heyecanlıyım çünkü sizlerle beraber iletişim kuracağım. Yani iletişim denmez de sesli muhabbet. <laughs> Ay ne diyeceğimi bilmiyorum. İşte diğer shorts videomda yayınladığımı gördüyseniz hikayelerimi paylaştım. Arkadan bu arada köpek sesi, ailemden bir ses gelirse onlar için aşırı üzgünüm. Kesmeye çalışacağım ama kesemem muhtemelen çünkü hikaye okuyacağım. Şimdi en popüleri olanı okumak istiyorum ve en uzun bölümünü olanı okumak istiyorum. Tek tek okumak yerine, yani sizle uzun part 2 part 3 falan yapmak yerine hepsini bir videoda okumayı tercih ederim. Bu biraz uzun olacak. Yani <laughs> izlemek istemeyen izleyemesin, sıkılır belki. Neyse, en popüleri olan Sihirli Dolap Gizemi'ni okuyacağım. Okulda en çok popüleri Sihirli Dolap Gizemi. Bu yüzden dolayı bunu okumayı tercih ettim. Siz de beğeneceksiniz. Ben de beğeniyorum. Hem ilk yazdığım kitaplardan biri. Köpeğim geceleyin bağırmayı çok seviyor. Bunun için aşırı üzgünüm. Şöyle bu birinci sayfası, bu ikinci sayfası, bu birinci sayfası. İlk bunu okuyacağım. Hem kendi ağzımdan okuyacağım. Hem de siz bir hikaye dinlemiş olacaksınız. Küçük yaşlı arkadaşlarımız varsa biraz <laughs> izlemesin. Yani ne diyeyim, 10 yaş altı ya da 12. Ya çoğunlukla 12 altı ya da 12 üstü yaşlı çocuklar olduğu için yani 10 yaşında 12 yaşında çocuklar izlesin yani. Yani çoğunlukla bazı bölümlerde çok kötü biraz bazı bölümler. O yüzden dolayı birazcık da garip, birazcık da kötü. Yani kötü dediğim, ben kötü yazdım. Ben kötü yazdım. Şu tişörtü rengi bok gibi olduğu için, eldivenlerimle uymadığı için onları yukarı sıvadım. Bunun için de çok özür dilerim. Okumaya başlıyorum. Sihirli Dolap Gizemi. Bir anne ve bir kız yaşarmış. Annesinin adı Vera, kızının ismi Min. Yani uzun hali Minta. Şehirden uzak yerlerde yaşarlar. Bir gece Vera kızının en sevdiği oyun olan saklambaç oyununu oynayan Min salonun duvarına saymaya başlamış. 1, 2, 3, 4. Vera Min'in sesini duyan ve telefonunun fenerini açıp salona indi. Ama anladı ki ebe oydu. Vera yine başlama Min dedi ve kızını aramaya başladı. İki katlı evde küçücük kızı bulmak zor ve son olarak onun odasındaki dolaba baktı. Kapı aralıktı ve açtığı an içeri biri çekti. Başı kanıyordu.
Vera, annesi Diana, Vera'yı bulmak için uğraştı. Diana kocası ve kızını Vera'yı bulmak için çok çalıştı. Ve bir makine icat etti ve bir boşluğa, bir çekmeceye fotoğraf koydu. Arkasında 14 Mart 1991 yazıyordu. Kayboldu tarih yani. Ve makineyi çalıştırdı. Makine üzerindeki top mavi ışıklar saçmaya başladı. Ve Diana dedi ki 14 Mart 1991 diye tekrarladı. Beyaz bir ışık patladı ve kutunun içinde Min vardı. Baygındı. Diana onu yatağa taşıdı ve Min annem nerede diyerek uyandı. Evin içinde anne diyerek aradı. Ve Min bir yandan da ağlıyordu. Min bir yandan da ağlıyordu Min. Diana düşeceksin diyerek arkasından koşuyordu. Diana Min'i tuttu ve hadi gel kirlenmişsin yıkayayım seni dedi. Ve sıcacık suyu açıp şampuan dökerek suyu köpürttü. Ve Diana'yı yıkarken <clears throat> ve Min'i yıkarken sorular sordu. İsmin ne? Min. Yaşın kaç? 5 yaşındayım dedi. Sonra Diana dedi ki şehre gider yeni kıyafetler alırız dedi. Min'in yüzünde nurlar açıyordu. Diana dolaptan sarı bir tam Min'e uygun bir kıyafet giydirdi. Arabaya binip şehre doğru ilerlediler. Şehre vardılar. Arabadan inip gezerken Min'in çok etkilendiği bir dükkan vardı. Diana Min'in etkilendiği görüp hemen içeri daldı ve hemen göze çarpan çiçekli ela renkli bir elbise görüp ona doğru koştu. Ona doğru koştu Min. Diana hemen aldı. Oradan ayakkabıcıya gittiler. Çıkıp oyuncakçıya gittiler. Min hemen kağıt bebekler gördü. Diana hemen eskiden oynadığı fakat yıprandığını söyledi. Diana hemen 3 paket aldı. Min'in dikkatini çeken bir maske vardı. Diana o maskeyi de alıp arabaya taşıdı. Sonra eve doğru arabayı sürdü. Eve geldiler. Min'in kapısını çalıp Min'in kapısını açıp evin kapısını açıp içeri girdiler. Diana hemen onun odasına oyuncaklarını koyup papuçlarını ve kıyafetlerini dolaba koydu. Diana bir gece rüyasında Vera'yı gördü.
<laughs> Diana bir gece rüyasında Vera'yı gördü ve aniden uyanıp makineyi çalıştırmayı denedi. Fotoğrafı eline alıp kolu çekti. Makinenin üzerindeki top mavi ışıklar saçıyordu. Diana 14 Mart 1991 diye tekrarladı. Gene beyaz bir ışık patladı ve aniden Vera kutunun içindeydi. Diana şoklar içindeydi. Vera uyanıp anne dedi. Diana inanmadı. Vera'nın elinde olan emanet silahı vardı. Diana onu yere bırak, yere koy ve şu köşeye gidip arkanı dön dedi. Vera ne dediyse yaptı. Sonra Diana silahı kapıyı kilitledi ve kaçtı. Vera ağlıyordu. Diana uyumaya gitti ve sabah uyandığında Vera'nın başında koruma tuttu ve kaçmak için bir planı vardı. Vera nefes alamıyorum diye bayıldı. Koruma kapıyı açtı. Sonra kafasına vurdu ve kaçtı. Ve kimliği gösterip 14 Mart 1900 fotoğrafını Diana'ya gösterdi. Ve Diana Vera'ya kocaman sarıldı ve arkada Min geldi ve anne diyerek Vera'ya sarıldı ve Diana olup bitenler her şeyi anlattı. Artık mutlu bir aile oldular. Ta ki babasını aramaya çıkana kadar. Vera bir gece evden kaçıp babasını bulup ailesini tamamlamak istedi. Hemen yiyecek depolayıp evden çıktı. Tabii ki arabanın anahtarını da çalıp hemen yola koyuldu. Ve kaza geçirdi. Hastaneye kaldırıldı. Ameliyat edildi ve ayılana kadar beklediler. Doktor annesinin numarasını dedi ve 0534 bilmem ne bilmem ne bilmem ne söyleyip aradı. Diana şok olup hemen arabasının anahtarını alacaktı ki anahtar yoktu. Komşunun arabasını ödünç alıp hastaneye yetişti. Vera iyi, iyi görünüyordu. Doktor ameliyat parasını 1000 TL olduğunu söyledi. Diana, Vera ve Min için her şeyi yapardı. Hemen 1000 yen ödedi. Vera'nın ne ameliyatı geçirdiğini hala öğrenemedi ve Vera hala neler olduğunu bilmiyordu.
Taburcu olup eve gittiklerinde Vera olup bitenleri anlatmasını istedi. Vera her şeyi anlattı ve Diana bir daha böyle bir şeye kalkışmamasını söyledi. Bir akşam Diana kapı tıklatması sesi duydu. Aşağı indi ve aralıktan baktı ki kocasıydı. "Kim o?" dedi kapıdaki adam. "Benim hayatım Chris" dedi ve Diana kapıyı açtı ve Chris'i görünce mutlu oldu. Yemeklerden kalan birkaç artığı koydu masaya. Chris teşekkür etti. Diana'nın yanında yatmak istedi fakat Diana izin vermedi. Ona başka bir oda gösterdi ve çarşaf serdi. Chris uyudu, Diana uyudu. Sabah erkenden Chris ve Diana uyandı. Mutfağı süslediler ve salonu süslediler. Ay şöyle biraz rahat oturayım. Çünkü her şey hazırdı. Kızlarını uyandıran Diana onları salona davet etti. Salonda gül yapraklarıyla mutfağa doğru yapılan yolda yavaş yavaş adımlarla mutfağa ilerlediler. Min Vera şoklar içindeydi. Babaları Chris'e hayranlıkla baktılar. Koşarak kocaman sarıldılar. Masanın üzerinde iki meyve suyu, bir pasta ve duvarda ise iki pinyata var ve sopası vardı. Kare olan Vera'nın, daire olan ise Min'in de pinyatasıydı. Min ve Vera hemen hemen, hemen hemen sopalarını alıp vurmaya başladılar. Hep bir heyecanla vuruyorlardı ve Vera pinyatasını kırdı. İçinden full set kağıt bebek çıktı. Min ardından pinyatayı kırdı ve içinde bir sürü bebek maskeleri çıktı. Hepsi mutlu oldular ve tekrarlayarak teşekkürler diyorlardı. Ve aniden Chris kalp krizi geçirdi ve vefat etti. Diana her gün mutsuz, ruh gibi geçiriyordu. Asla uyumuyordu. Min ve Vera da aynı şekilde mutsuz. Herkesin üstünde bir ağırlık vardı. Aylar geçti ama asla eskisi gibi değillerdi. Yıllar yıllar geçmiş, Diana'nın yüzü kırıştı. Vera'nın saçları beyazlamış. Min üniversiteyi bitirdi. Artık Min bir aile kurdu. Diana yaşam mücadelesi veriyordu. Acaba yaşayacak mı? Son. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu çok uzun bir kitap. O yüzden dolayı ilk bölümden bayağı bir vakit geçmiş. Videoları çok uzun yapmak istemiyorum. Bu yüzden dolayı artık partlı yapacağım. Minta'nın Hayatı bölümünde görüşürüz.